Evet. Bu bir tık daha böyle diğerinden farklı, uygun, <laughs> bir, bir tık daha en azından şekli oluşmuş. Yani şu şeyin tutması lazım bunu değerli dostlar. Bir beş yetmişlerin falan bunun bir tutması lazım. beş yetmişler bunu tutmazsa alt tarafta beş elli beş seviyeleri, e, onun altında beş yirmi beş seviyeleri var. E, fakat e, şu böyle artık e, ilk aşamada bir altı on hareketini yapıp altı on hareketinden sonra altı kırkları kırması lazım ki bu bölgeden biraz uzaklaşması lazım. Bu bölgede çok takılması çok iyi değil. E, gayrimenkul şirketlerini e, ne zamandan beri diyelim, Ekim'den beri sanırım herhalde genelde söylüyorum, dile getiriyorum, çok sevmiyorum. Görüntülerini de çok hoş bulmuyorum. E, bu da şu anda hani çok tatlı bir görüntü de değil ama e, nötr olarak bakabiliriz yani nötr olarak değerlendirebiliriz değerli dostlar. Yani bakarız.